Hoşlandığınız kişiyle bazen konuşurken hiç aklınızın durduğu oldu mu? Onunla ne konuşacağım, ona ne soracağım ya da ne yapacağım, nereden konu açsam diye hiç düşündünüz mü? Ve bunu bulamadığınız için de bazen ya saçmalıyor ya da uzun süre bir sessizlik ortamı oluşabiliyor. Peki konuşmalarımızı gerçekten bir amaç uğruna yapsak, sırf konuşmak için konuşmayı değil de konuşmamızın bir amacı olsa ve bu öğrenmemiz nedeniyle de ilişkimizin yürüyüp yürümeyeceğini anlayabilsek veya o kişinin size uygun olup olmadığını anlamanıza katkı sağlayacak bir yol olsa ve o kişinin kişiliğini anlamanızı, karakterinin size uygun olup olmadığını bilmenizi veya gizli kalmış yanlarını öğrenmek daha iyi olmaz mıydı? İşte hoşlandığınız veya gelecek planladığınız kişiyle konuşurken ve iletişim kurarken amaca yönelik nasıl sorular sormanız gerektiğinize yönelik 13 soru. Sorulara başlıyoruz. Birinci soru, gelecek hedefi. İlişkilerde kişilerin beklentileri ve geleceğe olan bakış açıları aslında ilişkinin bel kemiklerinden biridir ve ilişkinin dinamiklerini sürekli değiştirir. İşte bu nedenledir ki hoşlandığınız kişiye veya gelecek planı kurduğunuz kişiye şu soruyu sorabilirsiniz ilk etapta. Hayattaki hedeflerinin neler olduğunu sorun. Ne gibi hedeflere sahipsin? Veya ne gibi hedeflerin var? En büyük hedefin ne? Veya gelecek 5 yılda gerçekleştirmek istediğin nasıl hedeflerin var? Gibi sorular sorarak onun geleceğe bakış açısını rahatlıkla öğrenebilirsiniz. İşte bu kişinin iş hayatını, yaşama nasıl baktığını, motivasyonunun ne olduğunu, kendisini planlayıp planlamadığını anlamanıza yardımcı olacaktır. Burada asıl önemli olan şey sizinle ortak bir vizyonu veya misyonun olup olmadığını öğrenmektir. Eğer sizinle benzer ortak yanlarınız yok veya ortak yan kuramayacaksanız o ilişki içerisinde ilerlediğiniz zamanlarda muhtemelen bazen yalnız da kalmanız gerekecek. Çünkü onun hedeflerine ulaşabilmesi için bir yerden fedakarlık etmesi gerekecek. Muhtemelen o da sizinle geçirecek zaman olacaktır. Ayrıca bu soruları sormaktaki en güzel şey ise o kişinin günü kurtarmak için mi plan yaptığını yoksa gerçekten planı olan, geleceğini kontrol altında tutan veya tutmayan biri mi olup olmadığını anlayacaksınız. Bu maddenin cümlesi ise şudur. Bir insanın hayali karakterinin gizli penceresidir. 2. Favori yeri.
En sevdiğin yer neresi? Ya da hayatta en çok gitmekten keyif aldığın yer neresi gibi bir soru, karşınızdaki kişinin zevklerini, huzur bulduğu mekanları ve kişisel dünyasını keşfetmenin harika bir yoludur. İnsanların favori yerleri onların yaşam tarzları hakkında size ipuçları verir. Eğer kişinin favori yeri bir plaj ise onun doğayı seven, rahat ve huzurlu bir yapıda olduğunu anlayabilirsiniz. Eğer favori yeri kalabalık bir kafe veya şehir merkezi gibi bir yer ise sosyal ve hareketli bir kişiliği olabileceği anlamına gelir. Doğa ile iç içe bir yer seçiyorsa iç huzura değer veren bir yapıya sahip olduğunu düşünebilirsiniz. Eğer dağlar benim favori yerim diyorsa özgürlük ve doğaya duyduğu tutku öne çıkacaktır. İşte buradaki en güzel şey, eğer favori yerleriniz birbirine benziyorsa bu harikadır. Dolayısıyla ileride birlikte aktivite yapabilmek, birlikte zaman geçirebilmek için ortak yerlerinizin vasıtasıyla ilişkinizi daha da güçlendirme avantajı doğar. Eğer farklıysa da endişelenmeyin, farklı şeyleri deneyimleme fırsatınız olur. Eğer farklı şeyleri deneyimleme tutkunuz veya isteğiniz var ise. Bir insanın favori yeri genellikle ruhunun neye ihtiyaç duyduğunu yansıtır. 3. Seyahat hayali. Gitmek istediğin bir yer var mı? Hayatında bir gün mutlaka gitmek istediğin yer neresi? Gibi sorular karşınızdaki kişinin hayal gücünü, ilgi alanlarını ve kültürel merakını anlamak için harika bir fırsattır. Ayrıca seyahat etmeyi sevip sevmediğini öğrenmenin en kısa yoludur. Böylece ne tür deneyimlere değer verdiğini rahatlıkla anlayabilirsiniz. Mesela eğer kişi tropikal bir ada gibi bir yer hayal ediyorsa muhtemelen huzuru, romantizmi ve sakinliği seven biridir. Eğer tarihi bir şehir diyorsa kültürel zenginliklere ve geçmişe ilgi duyuyor olabilir. Seyahat hayalleri bir insanın dünyaya bakışını ve ruhunun nelerden beslendiğini gösteren bir pusuladır. 4. Çocukluk anıları. Çocukluğundaki en önemli anını paylaşır mısın? Çocukken başına gelen en komik veya unutulmaz şey neydi? Çocukluğun nasıl geçti? Çocukluk anıları genelde eğlencelidir ve birine dair sıcak bir his bırakır. Belki komik bir sakarlık hikayesi ya da unutulmaz bir şaka olabilir ya da unutulmaz bir acı. Bu sorular karşınızdaki kişinin referans kaynağını gösterir. Yani bakış açısını. İlk hatırladığı şey acı verici bir olay mı, komik bir olay mı, yoksa aileye yönelik bir şey mi? Bir insanın dikkatini ne çekiyorsa aslında aklında kalan şey de o oluverir. Bu da onun referans kaynağının ne olduğunu anlamanız bakımından size büyük bir ipucu verir. İşte bu durumda onun sevgiye, bağlılığa, aileye, arkadaşlara, ilişkilere nasıl yaklaştığını anlamanızı sağlar. Çocukluğa yönelik yapılan sorulara verilen cevabın uzunluğu aslında size güven duyup duymadığının büyük bir göstergesidir. Dolayısıyla bu adım için cümlemiz çocukluk anıları bir insanın bugün olduğu kişi olmasının temel hikayesini anlatır. 5. Arkadaşlar. Arkadaşların nasıl insanlar? Ya da arkadaşlık senin için ne ifade ediyor gibi bir soru, karşıdaki kişinin sosyal hayatını ve ilişkilerindeki öncelikleri anlamanıza yardımcı olur. Birinin arkadaşları onun ilgi alanları ve kişiliği hakkında çok şey anlatır. Böylece ortak ilgi alanlarınızın olup olmadığını öğrenmek, ilişki kurmanızı kolaylaştıran veya zorlaştıran bir etmen olduğunu anlayabilirsiniz. Mesela eğer kişi arkadaşlarım benim ailem gibidir diyorsa, bağlarına çok önem veren biri olduğunu düşünebilirsiniz. Eğer benim az ama öz arkadaşım var diyorsa, daha seçici ve derin ilişkilere değer veren bir yapıya sahip olduğunu gösterir. En yakın arkadaşınla tanışma hikayeniz ne gibi sorularla kişinin hayatındaki önemli insanları nasıl seçtiğini ve hangi olayların onu etkilediğini öğrenebilirsiniz. Bir insanın arkadaşlık anlayışı, onun güven ve sadakat kavramına nasıl yaklaştığını anlatır. 6. Hafta sonu planları. Hafta sonları genellikle nasıl vakit geçirirsin? Ya da hafta sonu için ideal planın nedir gibi bir soru, karşınızdaki kişinin dinlenme alışkanlıkları, sosyal hayatı veya hobilerine dair bilgiler verir. Partiler mi yapar yoksa yalnız mı vakit geçirir? Ya da evde temizlik mi yapar ya da bilgisayar oyunları oynayıp evde kendi kendine oturup filmler mi izler? Ya da aileyle bir arada olmayı mı sever? İşte bu soru onların nasıl bir yaşam tarzı olduğunu anlamanıza yardımcı olabilir. Hafta sonu planları, tatil günü planları bir insanın iş dışındaki önceliklerini ve kişisel huzurunu nasıl bulduğunu gösterir. 7. Ailenle ilişkin nasıl? Ya da ailenle seni en çok etkileyen kişi kimdir gibi bir soru, karşınızdaki kişinin aile ilişkilerini, değerini ve bağlarını anlamanızı sağlar. Ancak bu konunun çok hassas olduğunu unutmayın. Bazı insanlar ilk görüşmede ailesinden bahsetmek istemeyebilir ve belki de tuhaf karşılanabilir. İşte bu nedenledir ki bu soruyu ikinci veya üçüncü görüşmelerde sormanız çok daha akla yatkın olacaktır. Aileyle birlikte vakit geçirmek bir kişinin değerlerini size yansıtır. Örneğin, hafta sonu ailemle vakit geçirmek benim için çok önemlidir diyen birinin güçlü aile bağlarına sahip olduğunu bir çırpıda anlayabiliriz, değil mi? Ya da babam benim her şeyimdir ve bana her zaman destek oldu diyorsa, baba figürünün onun için çok önemli olduğunu hemen anlayabilirsiniz. Aile, bir insanın kişiliğini ve hayata bakış açısını şekillendiren ilkokul gibidir. 8. Korkular. En büyük korku nedir? Ya da hayatında seni en çok korkutan şey ne oldu gibi bir soru, karşıdaki kişinin içsel dünyasını, zorluklarla nasıl baş ettiğini ve hangi durumlarda savunma mekanizması kullandığını anlamanız açısından size büyük destek sağlar. Değersizlik hissetmekten korkuyorum gibi bir cevap, özgüven eksikliğini ve içsel onay arayışını yansıtıyor olabilir. Eğer kişi korkularını gizliyor ve onlardan hiç bahsetmiyor veya bahsetmek istemiyorsa, bu durum korkularıyla yüzleşmek, onları aşmak yerine onları bastırmaya çalıştığının göstergesi olabilir. Cümlemiz, korkular insanın duygusal derinliğini ve sınırlarını anlamak için en etkili yollardan biridir. 9. Can sıkıntısı anları. Canın sıkıldığında ne yaparsın? Ya da sıkıldığında zamanı nasıl geçirirsin gibi bir soru, karşıdaki kişinin boş zamanlarını nasıl değerlendirdiğini, hobilerini, sıkıldığında bu sıkıntıyla nasıl başa çıktığını ve yaratıcılık düzeyini anlamanız bakımından ipuçları verir. Eğer kişi sıkıldığımda yeni bir şeyler öğrenmeye çalışırım diyorsa, öğrenmeye açık, meraklı ve sürekli gelişmeye istekli biridir. Kitap okurum ya da yeni bir şeyler yazarım diyen biri ise yaratıcı yönünü kullanarak can sıkıntısını sanata veya kendini ifade etmeye dönüştürebilir. Eğer kişi spora giderim diyorsa, can sıkıntısını fiziksel aktivitelerle atmayı tercih eden biri demektir. Dizi ya da film izlerim cevabı rahatlamak ve eğlenmek için zihinsel bir kaçış arayan birini işaret edebilir. Can sıkıntısı insanın içsel yaratıcı gücünü keşfetmek için önemli bir fırsattır. 10. Hoşlanmadığı şeyler. Hiç hoşlanmadığın bir şey var mı? Ya da hayatta seni rahatsız eden şeyler neler gibi bir soru, karşıdaki kişinin sınırlarını, değerlerini ve hoşlanmadığı durumlarla başa çıkma şeklini öğrenmenizi sağlar. Hoşlanmadığımız şeyler kim olduğumuzu ve hayatta neyi savunduğumuzu en iyi şekilde gösteren şeylerdir. 11. Favori karakter. En sevdiğim film ya da dizi karakterleri kim gibi bir soru o kişinin hoşlanma tarzlarını veya hayal dünyasını, kişiliğini, ilham aldığı figürleri ve değer verdiği özellikleri anlamanızı sağlar. Eğer kişi Batman gibi karakterlerden hoşlanıyorsa, adalet, gizlilik ve başkalarına yardım etme gibi değerleri önemsiyor olabilir. Harry Potter veya Superman gibi figürlere ilgi duyuyorsa, iyilik, cesaret, hayatta büyük hedeflere ulaşma arzusu taşıyor olabilir.
Sherlock Holmes gibi zeka ve çözüm odaklı karakterleri sevmesi, problem çözme yeteneğine ve analitik düşünmeye önem verdiğini gösterir. Favori karakterler kişiliğimizin gizli yansımalarıdır ve en çok değer verdiğimiz özellikleri gösteren şeylerdir. 12. Kitap mı film mi? Kitap okumayı mı yoksa film izlemeyi mi daha çok seversin? Gibi bir soru, karşınızdaki kişinin tercihlerinin arkasında yatan düşünceyi, düşünce tarzını, yaratıcılığa ne kadar değer verdiğini ve zamanını nasıl geçirmeyi sevdiğini size gösterir. Dolayısıyla kitaplar hayal gücünüzü harekete geçirirken filmler duygusal dünyamızı etkileyen görsel bir dil sunar. 13. En sevdiği 5 dizi. En sevdiğin dizi ne? Veya favori 5 filmin ne? Gibi bir soru. Karşınızdaki kişinin hangi türden içerikleri sevdiğini, hangi karakterlere değer verdiğini ve hangi temaların ona hitap ettiğini anlamak açısından önemlidir. Böylece ortak dizilerden, ortak türlerden, ortak kategorilerden hoşlanıp hoşlanmadığınızı anlarsınız. Bu da ilişkiniz içerisinde sizi sıkmadan ortak alanlarınız üzerinden ilişkiyi geliştirmenize ortam hazırlar. Filmler yalnızca eğlenceli içerikler değil, aynı zamanda insanların hayal dünyalarını, değerlerini ve dünyaya bakış açılarını yansıtan güçlü araçlardır. Peki siz bu sorulardan hangisini veya hangilerini sevdiğiniz, hoşlandığınız kişiye sormak istersiniz? İlk hangisini soracaksınız? Ve bunları sorduktan sonra onda daha önce fark etmediğiniz neler olabileceğini bir düşünün. Ve şimdi ilk olarak hangi soruyu soracağınızı seçin ve ilk fırsatta o soruyu sorun. Ve bakalım nasıl bir farkındalık yaşayacaksınız. Ve deneyimlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın ki daha güzel içeriklere zemin hazırlasın. Ve belki de bir sonraki video fikri senin yorumundan çıkacaktır. O halde bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik sağlıkla, mutlulukla ve güzellikle kalın.